Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, merhabalar. 10. sınıf konusu olan elektrik ve manyetizma ünitesi ile devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar anlattığımız konularla ilgili sorular çözeceğiz. Sorularımız zor değil, normal yazılıda çıkması muhtemel soru tarzlarında soracağız. Arkadaşlar gayemiz zaten sizleri pek zorlamak değil. Bu pandemi döneminde hepimiz için kolaylık sağlanması gerekiyor. Bizler de sizler için kolaylıklar sağlamaya çalışıyoruz. Umarım bu haftaki yazılımızda çok başarılı olursunuz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlayalım. Gerilimleri 15 volt olan özdeş üreteçlerden 3 tanesi birbirine seri olacak biçimde bağlanıyor. Buna göre üreteçlerin eşdeğer gerilimi değerlerinden hangileri olabilir? 15 volt olan. Bir bakalım arkadaşlar. Bunlar doğru bağlanmış olabilir. Bu şekil olursa, hani eksi artı eksi artı eksi artı diye giderse ya da artı eksi artı eksi diye giderse arkadaşlar doğru bağlama olmuş oluyordu. 3 tane bu üreticimiz bu şekilde bağlanmış olabilir. Her biri 15 volt. Eğer bu şekilde arkadaşlar bir doğru bağlama ise bunun üçünün arkadaşlar seri bağlamada direkt değerlerini topluyorduk. Burada eş değer diyelim ve eş eşittir arkadaşlar. Üçünün toplamı 15 artı 15 artı 15'ten 45 volt olabilir. Üçüncü şık olabilir. Peki başka nasıl olabilir? Birisi ters bağlansa arkadaşlar. Mesela şöyle. Mesela eksi artı eksi artı artı eksi. Mesela şu ters bağlanmış olsun. 15 volt, 15 volt, 15 volt. Arkadaşlar bu değerleri eşit olduğu için bunlar birbirlerini götürecektir. Geriye 15 volt kalır.
Peki 30 volt olabilir mi? Arkadaşlar şu an seri bağlanmışsa eğer bunlar seri olacak şekilde diyor. Seri olacak biçimde bağlanınca arkadaşlar şu anda 30 voltu elde etmemiz pek mümkün gözükmüyor. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Özdeş üreteçler R1 direncini şekil 1'deki gibi bağlandıklarında ampermetreden 5 amper. Şu anda ampermetre 5 amperi gösteriyormuş. Şekil 2'deki gibi R2 direncine bağlandıklarında ise 10 amper değerini gösteriyor. Buna göre R1 ve R2 oranı nedir diyor. Bir bakalım arkadaşlar. Eğer paralelse isterse 10 tane paralel bağlansın. Onlardan bir tanesini alıyorduk. Eksi artı eksi artı bakın doğru bağlanmış. Bundan bir tane V gelir. Bir tane V burada var. Doğru bağlanmışlar bunlar. Toplam 2V yaptı. V eşittir I çarpı R formülünden yapacağız. Şurayı yapıyorum. V buradan, bir V de buradan gelecek. 2V eşittir. Değerine 5 amper demiş. Çarpı R1 diyelim. R1 buradan 2V bölü 5 gelecektir arkadaşlar. Bir de şurada bakalım. Bakın bu V ile şu V arkadaşlar ters bağlamış. Artı eksi. Eksi artı artı eksi. Ya da şunun ikisi de ters bağlanmış diyebiliriz. Bu hepsi eşit olduğu için bu diğerini arkadaşlar götürecektir. Geriye bir tane V kalır. V eşittir I diyelim. Mesela I çarpı R formülünden. İ'miz ne? 10 amper. R2'nin değerini bilmiyorum. Potansiyel farkımız da V. Buradan R2 değeri V bölü 10 gelecektir. Bunlar birbirine oranladığımızda R1 bölü R2 eşittir 2V bölü 5 bölü V bölü 10. Buradan arkadaşlar gerekli düzeltmeler yapıldığında 20 bölü 5'ten 4 gelecektir cevabımız. Evet. Yine buna benzer bir örnek arkadaşlar. Bu defa dirençleri vermiş, akımlar istiyor. Özdeş üreteçlerle kurulan şekil 1'deki devrede 2R direncinden geçen akım I1, buradan geçen akım I1 demiş.
R2 direnç burada da arkadaşlar geçen akıma R'nin üzerine geçene I2 demiş. Buna göre I1 bölü I2 oranı nedir? Şimdi arkadaşlar şunlar birbirine yine paralel. Şuradan bir tane V gelir. Bakın artı eksi artı eksi eksi artı diye bağlanmış. Buradan gelecek V ile buradaki V arkadaşlar birbirini götürür. Burası şu şekil oluyor. Şuradan gelecek V arkadaşlar eksi artı. Şöyle olduğu için aynı uçlar birbirine bağlanmış. Bunlar birbirini götürür. Geriye bir tane V kaldı. V eşittir I1 çarpı 2R. I1'i buradan yalnız bırakırsak eğer V bölü 2R gelecektir. Bu tamam. Şimdi sıra geldi şuraya. Bakın. Eksi artı, eksi artı, eksi artı, eksi artı. Bunlar doğru bağlanmış. Ve her bir kolda 2V'lik potansiyel var. O halde arkadaşlar bunlardan bir tanesi alınır, paralel olanlardan bir tanesi alınır. 2V eşittir I2 çarpı R. I2'yi buradan yalnız bırakırsak 2V bölü R gelecektir. Burada oranlamayı yaptığımızda arkadaşlar I1 bölü I2 oranı V bölü 2R, şuradan da 2V bölü R gelir. Gerekli sadeleştirmeler yapılınca arkadaşlar 1 bölü 4 olarak cevabımız gelecektir sevgili gençler. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Bir elektrik devresine potansiyel fark oluşturan enerji kaynağına, arkadaşlar üreteç deriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.